Selamun aleyküm. Biz neler yapıyoruz neler.
Selamünaleyküm. Ne yapacağız bugün?
Ben şimdi buraya girişim anne. Bizim tezgahın altında raf yok.
O yüzden bir de muslukta
Musluk da damlatıyor arada.
lavabomuz biraz damlatıyor.
Yaptırdık ama gene de damlatıyor.
Yapacak bir şey yok.
Bunlar bir kat yıkanacak.
Yani şunlar yıkanacak. Elinize ait su damlayan şeyler
Koku yapıyor o yüzden sürekli cam açık kalıyor. Siliyoruz ama gene de olmuyor.
olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Bir yeri düzelt, bir yeri akıyor.
Aynen.
Şu yoğurt kabını kullandık herhalde kızım.
Hepsini yıkarız şöyle.
Bunlar şimdi sabunlanacak hep. Şu hamsi kabı.
Tabii ki de her zaman yapılan işler değil.
Ayda bir kere burayı bir boşaltıyoruz.
Evet.
Her zaman olmuyor zaten.
Ya annem denk geliyor ya ben. Her zaman yapsak yetişemeyiz ki her şeye.
Şu kapağı kaldırabiliyoruz. Yok, nereye kaldıracağız? Yine oraya koyacağız.
Yani onu çöpe atacağım.
Kaldırabiliriz diyeceğim ama sok çöpün içine.
Şimdi
Bayağı bir karınca dolmuş oraya.
bir şey dökülmüş de onu ben şimdi silgi bezi alıp geleyim. Buradan çıkamayacağım. Az videoyu durduracağım. Bizim mutfakta annem yemek yaparken annemin yemeklerini çok seviyorlar. Arif abla yazmış da Esra da yardım etsin diye. Şimdi yakın çekim istiyorlar. Yakın çekim çekmeyince böyle oluyor. Ya tripoda koymamız gerekiyor. Tripoda da çekerken yemek çekimlerimiz gözükmeyince öyle istemiyorlar. O yüzden dedim söyleyeyim. Annemin yemeklerini çok seviyorlar. Burası da annemin kanalı olduğu için ön planda annemi çıkartıyoruz. Hatta en son yemek tariflerini yapıyorlarmış hatta.
Hı?
Yorumlarda baktım da sen de görmüşsündür.
Ne? Görüyorum, görüyorum canım.
Yemek tariflerini çok bayılıyoruz diyorlar. O yüzden ben çekiyorum ki yakın çekim olsun.
Şunlar sabunlanacak. Farkındalar, farkındalar. Şunlar kapağı bunun.
Yok sen yorumluyorsun diye şey yap.
Allah razı olsun, beni de düşünüyorlar.
Yoksa anne şeyden silgi bezi getirdi.
Sen hangi bezle siliyorsun Esra? Hı. Tahta bezimiz yok muydu?
Nerede? Bu banyodan getirdi.
Hı. Daha büyüğü yok muydu anlamında de.
İki tane bez getirdi. Yok, iki tane bez getirdi.
Ha, günah, bunları sürme ya.
Yok onlar zaten sürülmez. Yere sürüyoruz. Onlar tezgah.
Ha, yok yok, çöpe git.
Yok yıkanır canım, niye çöpe gitsin? Makineye atınca parlak oluyor.
Oraya ne sersek bu sefer ya?
Aa, bu sefer bir şey seremeyeceğiz.
Sere sere bir şey de bulamıyorum yerlere.
Bir şey seremeyeceğiz herhalde.
He?
Şimdilik böyle kalacak. Aşağıdan böyle ona aslında buraya tahta olsa var ya.
Aa, tahta ayarlayalım.
Tahta iş.
Bravo.
Tahta anladın mı anne?
Anladım anladım.
Ya da böyle raflar oluyor. Tedi'de falan satılıyor. Böyle iki raf.
Öyle mi?
Hı hı.
Öyle içine sokuyorsun.
Metal raflar oluyor ya. Şokta falan geliyor.
Bilmiyorum ben. Ben farkında değilim bazı şeylerin ya.
Beraber gidersek bakarız.
Bakarız. Uygunsa fiyatları hallederiz ya.
Bilmiyorum, uygun mu değil mi ama.
Temizlikten sonra da ben de yemeğe geçerim inşallah.
Temizlik aynen. Temizlik yapılıyor her zaman.
Ya temizlik yapılacak evde olduğu sürece annem onu sürme diyorum yani o güzel, temiz bez.
Aynen. Anne o şey şimdi pisliğini aldım zaten.
Ha şey, banyonun bezi mi?
Kurulayacağım. Ha, banyonun bezi bu.
İlle ki karışacağım. <laughs>
Ben işimi yapıyorum Sevimciğim.
Onu da at çöpe. O ilk.
Yok be, ne olacak, yıkanacak anne. Onları ayrı yıkıyorum ben hepsini bir makineye atıyorum.
Ha makineye atıyorsun değil mi? 15 dakikaya atsa. He.
Ben hepsini bir atmıyorum ki. Ben cam bezlerimi ayrı yıkarım. Toz bezlerimi ayrı yıkıyorum. Makineye sokulacak varsa onları şey yaparım.
Tangır tungur benim kafam bile kaldırmıyor inanın ki.
Evet.
Şurada. Şunu bayağı büyük almışım. Dükkana ıspanak yıkıyorduk ya.
Evet, o bayağı büyük.
He. Olsun canım, yine lazım oluyor. Yine kışa ıspanak evde yıkanır.
Hı hı.
Dükkanda neresinde yıkanacak?
Ispanak demeyin bana.
Ispanak demeyin bana. Niye?
Bana ıspanak demeyin.
Zaten ıspanak mevsimi geçti kızım.
Yok zaten ıspanağı çok yemiyorlar.
Yemiyorlar değil mi? Ay ben çok mutlu oluyorum yemesinler.
Ben de çok mutlu <laughs> oluyorum.
Çok isterlerse ben burada çamurun içinde.
Evet, biz onları gelsinler biz de yesinler bir kilo.
<laughs> Bir kilo nerede?
6 kilo almıştık.
6 kilo. 2 kasa nerede?
Maşallah şey.
Çok yıkadık geçen sene 2 kasa 2 kasa.
Yaz olsa.
Sanki örümcek çıktı oradan Esra, gördün mü?
Evet. Şu anda bilmiyorum nereye gidiyor.
Neresinde? Ben görüyorum şu anda kör gözümle.
Gördüm de ellemedim ya. Bana kondu.
Aa, öldürme de.
Yok öldürmedim, gitti.
He.
Ben öldüm, hayatta dokunmam. Karınca olsun şey olsun. Hepsi bereket.
<laughs> Uçan karıncalar artık ha?
Uçan karınca zengin. Uçan karınca zenginliğe şeymiş.
Bizim Sare gibi uçan.
Abla yazmış bir yerde.
Hadi bakalım hayırlısı inşallah.
Birkaç silmiş olduk tertemiz çamaşır suyuyla. Çamaşır susuz zaten olmuyor orası.
Çamaşır suyu olmazsa olmazlarımız canım.
Evet şöyle seni koydum anne. Bezlerimi şimdi şey yapıyorum.
He. Bize yine biraz herhalde plastik lazım ya. Ne kadar var desek de.
Yazın falan meyvelere iyi oluyor bunlar da.
Bizim makineye atılacak var mı anne? Onları da küçükleri makineye koyayım.
Al şunları makineye koy sen.
Ver onları anne. Şimdi bizim mutfakta bir tane abla demiş.
Al bunu da koy.
Yeni aldığın dolap nerede demiş. Onu da gösterelim. Görememiş de. Yeni aldığımız dolap buzdolabının yanında ablacığım.
Al bunları da.
Bilgin olsun.
Al bunları da koy makineye.
Evet. Bundan sonra abiyle dayıyla çekime gidince ben geleceğim. Elini çok titretiyormuş.
Ben mi istiyorsun?
Esra'yı da götür demişler.
<laughs> Doğrudur.
Olsun olsun, o da öğrenecek. <laughs>
<laughs> Olsun.
Hiç bitmiyor, hiç bitmez.
Yani evin işi bereketlidir.
Zaten planlamıştım.
Mutfak, çamaşır.
Anneme dedim bari video çekelim çünkü videomuz yoktu akşama. Ben de pencerelerin o tarafa sileceğim bir kat da. Yaşadığın sürece bitmez anne.
Bitmez canım, yersin, içersin, yıkarsın. Yersin, içersin, yıkarsın.
Evet.
Hayat bu.
Evet, şu kapağın bir tanesini açalım mı şöyle?
O kapağı komple açacağız zaten.
Camı da açarız.
Ha, camı da açacağız. Dur ben şimdi bunları şey yapayım diye baktım. 1-2 saat yağmur yağacak yine.
Evet, yağmur şiddetli yağmur bekleniyormuş.
Hava bozdu. Hı-hı. Hayırlısı diyelim yavrum ya.
Çarşamba gününe kadar. Şuradan sana kurulama şeyi koyayım anne.
Hayırlısı.
Oraya ben şey koyayım şöyle de. Nemini çeksin.
Her şeyin hayırlısı. Ne diyelim?
Öyle.
Bereket.
Tabii canım 10 derece düşüyor.
Bu hafta düşüyor. Ondan sonra bitti. Geliş gidişler bu baharın geliş gidişleri.
Mevsim normalleri ya.
Baharın geliş gidişleri.
Bunlar...
Şöyle bir tane daha alacağım.
Ay onlar aynen ya da bir büyüğünü alsak onu.
Çok büyük
Bir tık büyüğünü ama.
ha, olabilir.
Bunlar zaten günlük kullanılan şeyler. Her zaman temizleniyor.
Ha.
Tencereler de öyle.
Şunun birini göremiyorum. Şunlar 3 tane değil miydi?
Onun birini ne yaptık ki biz?
Ben de onu şaşırdım. Üçlü böyle üç.
Üçlüydü onu, biz üçlü almıştık.
Ben de öyle biliyorum.
Bulacağız ama şimdi.
Belki içine... Ha, yeşillik. Onu yeşilliğe evet suya koyalım kızım akşama. Yok, akşama yapmayacağız salata. Dün akşamdan kalanlar var.
Akşamdan salatamız var.
Evet, yapmayacağız. Yarın yaparım. Şeyde buzdolabında dün akşam yeşillik koydum ya içine. Tamam, buldum bak. Nereye gidecek evdeki şeyler? Ay. Oy, oy Allah'ım. İş biter mi? Bitmez. Burayı niye açtın Esra? Ben camları oradan almak istiyorum da nereye koyabilirim?
Anne yer kalmadı ki.
Camlar çünkü tencere bölümünde.
<laughs> Tencereleri ben şimdi düzenleyeceğim. Anladın mı?
Yok, düzenleyeceğim de.
Oralar zaten, borcamlar buradaydı zaten.
Tamam biliyorum. Onları diyorum bir yere kaldırma ihtimalimiz var mı? Orada tencerelerle birlikte karışık beni korkutuyor bazen alırken. Biliyorum ben biraz paldır küldür alırım şeyleri.
Karışık mı? Sen şimdi
Buraya sığmaz değil mi?
ben tencerelerin hepsini kapaklarını üst üste koyuyorum.
Eh?
Sen hepsini karıştırıyorsun.
Ama koysan ne olacak? Kullanırken alıp karıştırıyorsun mecburen.
Olmaz. <laughs>
Olsa keşke öyle hep yerinde dursa da dizdiğimiz gibi. Öyle olma şansı yok.
Kullanılmayanları arkaya koyalım.
Hı.
Kullanılanları da öne koyalım bence.
Yeri bilmiyorsun ki neyi kullanacağım, neyi kullanmayacağım.
Tavaların hepsi
Mesela düdüklüyü koy arkaya doğru.
diyorum ya.
Ama yine de lazım oluyor. 2 dakikada bir şey haşlayayım diyorum. Çabuk yapayım diyorum.
Ya hepsinin kapakları üst üste olsa şey olmaz. Orayı sildim, yere koyabilirim şimdi.
Ama dediğin gibi şuraya bir şey böyle iki katlı.
Oraya bir şey uydurup
Ah, ah.
tut annem.
Rahmetli enişte olsaydı oraya hemen şey yapardı.
Değil mi? Şey mi? Kim o?
Validenin kocası.
Tahta o. Buradaki tahtanın oraya yapmamışlar.
O mutfağa bir dolap yapmıştı kendisi, marangozdu. Kiracı olduğu mutfağı yapmıştı hem de.
Bu tahtanın oraya yapmamışlar. Anladın?
Şey olduğu için ya, çeşme musluk mu falan olduğu için yapmamışlardır.
Demek istediğim. Herkes yapıyor. Yok. Şimdi bu böyle duracak.
Allah'ım Allah'ım. Ben şu şeyi doldurayım yerine.
İyi, Ramazan'ı çıkarırım ben bu çayla.
Çıkarırsın çıkarırsın maşallah.
Ama bu çay da çok güzelmiş ya.
Tabii tabii şey bereketli hem de.
Ha.
Lezzeti var, anladın mı?
Ne?
Lezzeti var.
Evet evet, lezzetliymiş bu çay gerçekten. Farkındaysan ben limon kullanmadım Ramazan girdi gireli.
Evet. Limonlar duruyor.
Duruyor. Şeye kullanıyoruz.
Limonlar salataya.
Yani salataya kullanıyoruz artık. <laughs> Sen bunu bana niye verdin bu tencereyi?
Dur onları alacağım şimdi. Sıralıyorum ya o yüzden.
Ha. Ben de diyorum niye verdin bana?
Birkaç tozunu alıyorum. Çok pis değil zaten. Yeni silmiştim ben bunu.
Ha.
Tozunu almıştım hani.
Hep bilgimiz zaten mutfakta, odada.
Aynen al.
Evde yapacak iş çok oluyor.
Öyle yani.
Bir oturuyoruz sofraya, yemeği yeriz. Ortalık bir karışıyor. Hop! Ondan sonra bir daha tekerle.
Yaşadığın sürece bitmez.
Hı, bu da birikmiş.
Mutfak zaten en kullanılan yer.
Ne?
Mutfak zaten en kullanılan yer.
Ay. Mutfak, oturma odası.
Yani salon, oturma odası bence
Tamam. Banyo da aynı. Çamaşırlar atıyorsun, kirleri atıyor.
öyle öyle.
Her yer işte oturuyorsun.
Diyorum ya, yaşadığın sürece.
Eskiden çok şeydi. Misafir odası ayrı olurdu. Misafir gelince açılırdı.
Aynen.
Gerçi bizim hiç olmadı öyle. <laughs> Özel odamız.
Bizim de hiç olmadı yani.
Yani
Ev küçük olduğu için. Evin geniş olacak ki böyle. Ya şimdi ama öyle şeyler lükse kaçıyor.
yok yani misafir odası. Benim oturamadığım odaya misafir
Yani boş boşuna temizliyorsun.
senede bir kere gelecek, açacağım odayı.
Aynen, benim kuzenim var mesela. Hani çoluğu çocuğu da yok. Kocaman evi.
Ha.
Boşuna temizlik yapıyor vallahi.
Niye?
Misafir odası ayrı, oturma odası ayrı.
Anladım. Kullanacaksın, kullanacaksın. Ölüm var, ölüm var. Kullan. İstediğin gibi.
Yani misafir gelmediği sürece
Her yere. Ha.
fazlalık gibi geliyor bana bence. E tabii olanlar da vardır da. Şimdi bizim olmadığı için bize tuhaf geliyor belki de.
Ne?
Bize hani şimdi misafir odamız yok ya. Bizim olmadığı için belki bize tuhaf geliyor.
Ha, bizim hemen karışıyor her yerimiz.
Salih'in odasını topluyorum, gene karıştı. Bir dakikada ortalık karıştı.
Ya bu 35 senelik çelik kabım Esra.
Anne ama o kadar sağlammış ki.
Ee,
Maşallah. Senin halın mesela, bir tane halı var ya kullanıyoruz.
o da 35 senelik. Onu Yunus doğduğunda babası getirmişti. İpekti.
Diyorum ya maşallah.
Hı hı.
Eski ürünler o kadar iyiymiş ki şimdi
Ama o ip yok, eski ürün değil. O kaliteli almıştı o zaman.
kaliteli.
Durum iyiydi.
Ya.
İpek halı almış.
Hı hı.
İpek dokuma çok pahalıydı o zaman. Ama onun da durumu iyiydi. Fabrika vardı yani. Gidip de şey alacak hali yok. Pasif bir şey.
Tabii canım.
Bak hala duruyor.
Diyorum ya kullanıyorum diye.
Torunu bile o halının üstünde büyüyor.
Yani.
Kışın büyük, o zamanlar salon halıları vardı kızım.
Değil mi?
Tabii canım.
Biliyorum biliyorum, annemin de vardı.
Şimdi gereksiz.
Annemin de vardı kocaman.
Al küçük küçük. Eskiden odayı kaplıyordu halıyla.
Biliyorum, annemin de öyle vardı. Yeşil de hem de.
Demirci derlerdi. Demirci halısı. Hem mevsimleri vardı.
Ev toprağa yakın.
Ay.
Toprağa yakın olduğu için bu taraflar şey yapıyor.
Dökülüyor. Olsun canım. Ne yapalım?
Bir bizim yatak odası, bir de burası.
Ay. Biz de yakında toprağa gireceğiz. Ev toprağa yakın olsa ne olacak?
Doğru. Her şey yalan.
Her şey yalan, her şey.
Yalan. Al iki
YAŞIYORUZ, GÖRÜYORUZ. Hala da arsızız. İnsanoğlu arsız.
ders almıyoruz gerçekten.
Hiçbir şeyden ders almıyoruz.
Herkes birbirine nasıl davranıyor?
Yani. Değer mi? Evlerini, villalarını, dairelerini, köşklerini götüremiyorsun öbür tarafa.
Yok.
Götüreceğin 9 metre kefen, o da nasip olursa. O da nasip olursa.
Allah. Allah hayırlı ölümler versin.
Amin.
Can çekmeden.
Aman hiçbir şeyde gözüm yok inan ki. Muhtaç olmayayım.
Mutlu olalım, huzurlu olalım.
He. Şu çocuğumun kredi borcu bitsin biraz. Pandemiden dolayı az az ödeniyor. Şöyle evi çevirsin yani. Yeter bana, hamdolsun. Zenginlik o benim için.
Öyle. İş yerimiz var ama kendi hani büfemiz var. Bir tane abla yazmıştır restoranınız nerede diye. Restoranda da Allah söyledi herhalde ablaya.
<laughs> İnşallah, inşallah bir gün.
İnşallah o da nasip olur. Sizleri ağırlarız.
İnşallah.
Hani büfemize de gelin.
İnşallah.
Yemeğimizden yiyin. Çayımızdan için.
İnşallah kızım.
Herkesi beklerim yani.
Dün şeye söylediğim gibi kıza yanlışlıkla Oruçlu mu diyeceğim ama hamile mi diyorum iki kere.
Diyorum ya, Allah söyletti beni.
<laughs>
Orayı da sildim bir kat. Oh, temiz oldu. Şimdi bunu ben götüreyim makineye. Öyle. Bizde işler bitmiyor. 2A.
Şu tavayı hiç sokma içine.
Evet.
Ben onu bir çalkalayıp şöyle burada bırakayım. Yemeğe gireceğim çünkü.
Bir kat da dışlarını sileceğim şimdi. Ben şimdi bunu makineye götüreyim.
Şey sıkıyorsun herhalde.
Nerede?
Ne sıkıyorsun dış?
Ya çözü sıkıyor mu?
He?
Yağ çözü.
Yağ sökücü. Tamam, ne dolaplar var, yağ sökücü sıkıyorsun, pırıl pırıl oluyor. Bizimkiler artık matlaşmış. Pırıl pırıllık vermiyor.
Ya şey, eski mutfak olduğu için yağ çözü sıksan şey istiyor, yeni dolu.
Olsun, olsun.
İnşallah kendi evimiz olur ki.
İnşallah yavrum, ben bilmiyorum, benden artık geçti de artık size.
Senden geçmedi, senden geçmedi. Biz nereye, sen oraya.
Yok, o ayrı tabii ki sizinle.
<laughs> Ne sanki
Bakayım buzluğumda, aa buzluğum dolu.
ekmek dolu. <laughs>
Tıka basa bayat ekmek dolu. Onları çıkarıp böyle vakit buldukça blenderdan çekiyorum. Güzel çekilmiş çünkü iyi oluyor köftede.
Evet. Dünkü mesela. He.
Hazır poşetlere koyuyorum.
Dünkü köftenin tarifini verir misin anne? Soranlar olmuş da.
Çok ya, bütün malzemeyi zaten bilirler. Karabiber, baharat, pul biber, toz biber, kimyon, yeni bahar.
Sen söyle olsun. Su ya da süt koyuyor musun? Susuz mu yapıyorsun, sulu mu?
Yok, susuz yapıyorum ben, kuru yapıyorum.
Sen tamamen şeyini ver.
Bir yumurta atıyorum cıvıklık versin diye. Bir tane yumurta, su koymuyorum. Oradan bir arkadaş demiş süt de koyabilirsin, doğru söylüyor. Ya isteyen, ama bütün püf noktası sakız gibi olacak. Böyle eline artık yapışacak. Yoğurmak önemli köftede. Benim çünkü köfte dükkanım, ızgara dükkanım vardı yıllar önce. Kendi işlettiğim, açtığım tek başıma iki çocuğumla. Yani oradan tecrübeliyim, bunu da söyleyeyim.
Evet, annemin
Izgara köfte ile piyaz satıyordum bir zamanlar.
köfteleri çok güzel oluyor.
<laughs>
Anneciğim seni şöyle köşeye alayım.
Bizim köfteye tükürük köftesi diyorlardı. Yani ismi öyle geçiyordu.
Yani nasıl yoğuruyorsun diye, su mu koyuyorsun diye.
He. Ama çok çok eskilerden o köfteyi benim dedemin yaptığı tarihleri hatırlıyorum ben. Baş eti de koyardı ona. Baş eti de çok lezzet verir. Tabii biz kullanmıyoruz artık yıllar. Ben çocukluğumdan biliyorum o baş etini. Ne bileyim ben, kaburgadan olan, döşten olan böyle karıştırırlardı. Bir de baş eti koyarlardı. Süper olurdu o tadı. Ya baş etini de herkes bilmez kıyma yapılarak köfte yapıldığını da.
Değil mi?
Onu köfteciler, sokak köftecileri çok yapar, onu karıştırır ama hile değildir o. Lezzet verir.
<sighs> Terledim.
Ay ne yapalım? Ben içeriye gideceğim çünkü.
Evet.
Ben ayağa halim yok.
Annemler markete gidecek hem de.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler dileyim. Üzüntüsüz, gözyaşı olmadan.
Aynen.
Öpüyorum hepinizi tek tek. Haklarınızı helal edin. Ölüm var diyorum. Ve desteklerinizi bekliyorum. İnşallah, inşallah diyelim.
Evet. Annem bugün biraz üzgün.
Evet.
O yüzden biraz dalıyor, şey yapıyor.
Kendinize iyi bakın.
Haklarınızı helal edin.